Bu videoda yetkiliye göre ana sayfayı gösterme işlemini yapacağız. Yani yetkili giriş yapmışsa ana sayfa görülecek, yoksa ana sayfamızı göremeyecek. Tabi bir query oluşturmamız lazım. Yetkiliyi veri tabanından çekmek için. Bunun için de schema nokta J S'ye geliyorum. Root query alanına geçelim. Mutation oluşturmayacağız. Root query alanında eğitmenlerimiz ve kurslarımız vardı. Hemen altına yetkili diye bir alan daha ekleyelim. Yetkilimizin tipi yetkili type'tan gelecek ve argümanlarımız olacak. Argümanlarımız için sadece I D bilgisi yeterli. I D verip yetkiliyi çekeceğiz. I D'nin tipi de GraphQL I D olsun. Argümanlardan sonra resolve fonksiyonunu çalıştıralım. Resolve fonksiyonu parent ve args parametrelerini alarak çalışacak. Burada direkt yetkiliyi döndüreceğim I D bilgisine göre. Yetkili diyorum, nokta find by I D diyeceğim. I D bilgisini de argümandan yakalayarak yazacağım. Yetkili mutation'ımız şu an oluştu. Tabi bunu frontend kısmında kullanabilmek için queries oluşturmamız lazım. Queries klasörüne yetkili queries'lerini tanımlamak için yetkili queries oluşturuyorum. Yetkili queries içerisine de işlemlerimizi yapalım. Import G Q L diyeceğim. Burada G Q L'i kullanacağız. From at apollo client. Ardından const diyorum. Get alt tire yetkili. Yetkiliyi getir. G Q L oluşturarak query'mizi tanımlayalım. Parametre alan bir query olacak. O yüzden şöyle query diyorum. Get yetkili diyelim. Parametrelerini tanımlayalım. Bir tane parametresi var. O da I D parametresi. Bunun I D olması gerekiyor. İçerisinde de direkt yetkili query'miz çalışacak. I D istediği yere de I D parametresini vereceğiz. Bize ne dönmesi lazım? I D ve e-mail ya da isim bilgisinde. E, isim bilgisi yok gerçi yetkilide. Parolayı dönmesine gerek yok. I D ve e-mail yeterli olacaktır. Hemen export diyorum. Get yetkili.
Evet, şimdi yapacağımız işlem ana sayfada bu yetkili olup olmadığını göstermek, ona göre yönlenmek. Tabi bunu yapabilmek için token bilgisini, yani JSON Web Token'la oluşturduğumuz token bilgisini açmalıyız ve I D'ye erişmeliyiz. Açma işlemini yapabilmek için React J W T paketlerini kullanacağız. O yüzden şurada yeni olarak şöyle yapalım. C D client diyorum ve buraya N P M i React J W T'yi indiriyorum. Package nokta json'a da bakacak olursak indikten sonra hangi sürümünü kullandığını görebiliriz. bir bir altı sürümünü kullanıyor olacağız. Şimdi home sayfasındayız. Hemen home sayfasını açalım. Home sayfasında query kullanacağız. Yönlenme yapacağımız için use navigate'i kullanacağız. Ana sayfa açıldığında direkt kontrol yapmak için use effect'i kullanacağız ve token'ı şifresini çözmek için decode token'ı kullanacağız. Bunları teker teker ekleyelim. Importlarını gerçekleştirelim. Import diyorum. Use query. Apollo client içerisinden geliyordu. Ayrıyeten çalıştıracağımız query'yi de getirelim. Get alt tire yetkili query'si. Yetkili query'si içerisinden geldi. Use effect'imiz olacak. Import use effect diyelim. React içerisinden geldi. Use navigate'imiz olacak. Import use navigate diyorum. React Router D O M içerisinden geldi. Son olarak da import decode token diyelim. From React J W T. Evet, şimdi önce navigate'i oluşturalım. Ardından da token'ı yakalayalım. Token'ı local storage içerisinden yakalayacağız. O yüzden şöyle yapıyorum. Önce navigate'i oluşturuyorum. Eşittir use navigate. Ardından token'ı oluşturuyorum. Const token eşittir local storage içerisinden get item yap. Hangi key'e göre? Token key'ine göre. Token'ı yakaladık. Token'ı çözmemiz lazım.
Oradan da geliyorum şöyle my I D diyorum. Yetkili I D de diyebiliriz. Decode token'ı kullanıyorum. İçerisine direkt token bilgisini verdim. Burada yakaladığımız token'ı verdim. Çözme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bizim I D diye bir değişkenimiz olsun. Let I D diyorum. Ardından token bilgisi olmayabilir. Yani local storage'da herhangi bir şey olmayabilir. O yüzden bize my I D'nin null dönme ihtimali var. Bunu kontrol etmemiz lazım. My I D diyorum. Null değilse. Null değilse I D olarak oluşturduğum değişkene my I D'nin içerisindeki I D bilgisini vermem lazım. Çünkü burada I D bilgisi ya da diğer özellikler de geliyor. Yani iki saat süresi olduğu özelliği geliyor. Secret key'nin özelliği geliyor. Direkt I D bilgisine bakacağız. Evet, burada direkt use query ile get yetkiliyi çalıştırabilirim. Herhangi bir şey döndürmeyeceğim. Use query diyorum o yüzden. İçerisine query veriyorum. Query'm get yetkiliydi. İkinci parametrede de ben variables'ları ayarlayacağım. Variables olarak da burada tanımladığım I D değişkenini vermem yeterli olacak. Query çekilme işlemi bittikten sonra yönlendirmeyi yapabiliriz. Bittiğini nasıl yakalıyorduk? OnCompleted özelliğiyle yakalıyorduk. Data parametresiyle bir fonksiyon oluşturalım ve bir kontrol yapalım. Data nokta yetkili eğer nullsa, null durumunda ne yapıyoruz? Navigate sign up sayfasına ya da login sayfasına yönlendiriyoruz. Null durumunda olursa. Null durumunda değilse tabii ki de home sayfasına yönlenecek. Use effect ile kontrol edelim. O yüzden use effect'i burada oluşturuyorum. Use effect'te neyi kontrol edeceğiz? Token bilgisinin var olup olmadığını ya da I D bilgisinin okunamadığı durumlarda ne yapacağımızı kontrol edeceğiz. Token'da ana sayfa yüklendiğinde çalışsın. Pardon, use effect. Evet, burada token yoksa direkt navigate'i çalıştırabilirim. Yine sign up sayfasına yönlenmemiz lazım. I D bilgisi undefined olarak gelmişse Yine navigate diyeceğiz ve sign up'a göndereceğiz. Şimdi bakacak olursak sayfayı yenileyelim. Ana sayfa geldi. Token bilgisine eriştik. Ana sayfaya yönlendik. Peki token'ı silelim. Yine ana sayfaya geleceğiz mi? Direkt kaldırdım local storage içerisinden. Ana sayfaya yönlenmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi sign up sayfasına bizi yönlendirdi. Çünkü token bilgisine erişemiyoruz. Ben son olarak da burada my I D'yi kontrol etmek istiyorum. console nokta log my I D diyelim. Tabi böyle yaptığımız zaman konsola gelmeyecek. Üye ol içerisinden üye olalım. Şöyle artık Sanji'yi tekrardan sileceğim. Ve Sanji ile üye olacağım. Üye ol dedim. Evet. Gördüğünüz gibi my I D bilgimiz bize geldi. Burada bizim I D bilgisine eriştiğimizi görüyoruz. Bu I D nereden geliyor diyecek olursanız şema içerisinde yetkili tanımladığımızda yetkilerimiz dönüyordu. Ama token tanımladığımızda token bilgisi nasıl tanımlanıyordu? I D bilgisiyle tanımlanıyordu. Yani ben token bilgisinde asıl olarak I D bilgisini kullanacağım. res nokta I D diyerek de kullanıcının yetkilinin I D'sini veriyorum. Çözdürdüğümüz zaman şifrelenmiş olan veriyi I D bilgisini yakalıyoruz. Gördüğünüz gibi altmış iki F sekiz ile başlayan I D bizim için yeni eklenen Sanji'nin I D'si oluyor. Böylece yetkilinin bilgisine de bu I D'yi kullanarak erişebiliriz. Burada E X P değerimiz bulunuyor. Bu bir, e, süre oluyor. Bunu timestamplenmiş olarak, zaman damgalanmış olarak görüyoruz. Bunu tarihe çevirip bizim için bu token bilgisinin zamanının geçip geçmediğini kontrol edebiliriz. Sayfa yüklendiğinde my I D nokta E X P diyeceğiz. Onu daha sonra to date diyerek tarihe çevireceğiz ve şu anki tarihten büyük olup olmadığını kontrol edeceğiz. Böylece eğer süresi geçmişse de yine, e, sign up içerisine ya da login içerisine yönlendirebileceğiz.